İş Dünyası'ndan yeniden merhabalar. Bu bölümde plastik sanayini konuşacağız. Diğer yanda dün iş dünyasının çatı örgütleri TÜSİAD, TESK, TOBB ve MÜSİAD'ın ortak bildirisinin yansımalarını da konuşmaya devam ediyoruz. İki değerli konuğumuz bugün bizlerle birlikte olacak. PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün ve Plasfed Başkanı Ömer Karadeniz. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, Selçuk Bey, dünkü dört S T K'nın açıklama ortak bildirisinin yorumunu alarak başlamak istiyorum. Yatırım ortamını iyileştirme adına fiyat istikrarı vurgusu vardı ve enflasyon. Bu noktada sizin değerlendirmeniz ne olacak? Bir yatırımcı olarak da yatırım ortamını iyileştirme adına neler gerekli?
Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Ee, sorunuzla ilgili e, tabii ön, geçmişte geçtiğimiz dönem reform paketinde açıklanan hem hukuki hem ekonomik e, bir takım e, reformların yapılacağı e, hükümet tarafından duyurulmuştu. Bununla ilgili de çalışmalar biz, bizlerin de takip ettiği kadarıyla hızla e, devam ediyor. Bu noktada e, ekonomide iki bin yirmi birde e, yatırım iklimin iyileştirilmesi adına özellikle hukuki e, süreçte yapılacak olan e, reformları önemsiyoruz. E, yabancı sermayenin e, güvenli bir şekilde yurda gelişi için e, bu e, zemin hazırlayacaktır. Gelişini destekleyecek e, bir argüman olduğunu düşünüyorum. E, aynı zamanda girdi güvenliğini sağlayacak kritik yatırımları da e, önümüzdeki süreçte e, çalışıp bunlarla ilgili de Türkiye'de e, yatırımların hayata geçirilmesini umuyorum. Bu noktada e, İhracatçı Birliğimizin de, e, Kimya İhracatçı Birliğimizin de güzel bir çalışması var. Türkiye'de e, halihazırda e, kimya sektöründe, özellikle bunun içinde de plastikte e, elli milyon doların üzerinde ithalat e, ağırlıklı bir tedarik e, e, süreci yaşadığımız ürünler için e, bir e, yatırım planlaması yapılmakta. E, bununla ilgili de e, bu alanların tespiti ve bunların tespitinin akabinde de e, ilgili bakanlıklarda da e, teşvik edilmesi yönünde çalışmaları sürdürülüyor. E, önümüzdeki süreçte e, hem ekonomi politikaları yönüyle hem de e, hukuki e, sürecin e, hukuki süreçlerin iyileştirilmesi yönüyle de biz de yakın takip ediyor olacağız. Şu an için bunları dile getirebilirim.
Peki Selçuk Bey, şunu da sorayım. Özellikle Şubat ayında açıklanması beklenen reform paketinden e, gerek üretim, gerek gerek üretici, gerek e, ihracatçı olarak beklentiniz nedir? İş yapma kolaylığına ilişkin kimi kanunlar hazırlığa çıkacak reform paketinden, kanunlarda değişiklikler. Bu kapsamda belki değerlendirmenizi almak isterim.
Ee, özetle aslında e, değindiğim hususlar, hususları önemsiyoruz. Hem e, yurt içindeki yatırımcıların hem yurt dışından potansiyel yatırımcıların e, Türkiye'de Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu alanlarda yatırım yapması için e, cazip kılınması gereken e, bir kere e, bürokrasinin ve e, buradaki ya iş kolaylığının temin edilmesi açısından düzenlemeleri çok önemsiyorum. E, aynı zamanda e, tabii e, şu anki ekonomik modelde e, enflasyonla bir e, mücadele çok önemli. E, mücadelenin bırak e, hiç bir şekilde e, e, burada herhangi bir şekilde taviz vermeden sürdürülmesi gerekiyor. E, yüksek enflasyon döneminde yatırım yapmak e, sizlerce de e, bilindiği üzere e, çok da e, kolay işler değil. Özellikle Türkiye'de yani yerli para birimiyle e, dolar ve euro karşısındaki bu hem enflasyonun etkisi hem kurun etkisiyle e, uzun vadeli stratejik yatırımları e, planlamak açıkçası e, yatırım yapmak arzusundaki hem yerli yatırımcıyı hem yabancı yatırımcıyı düşündüren hususların e, hususlardan bir tanesi. Bunu söyleyebilirim.
Peki e, kimya sektörü özelinde plastik sanayinde yerlilik oranı nedir Selçuk Bey?
Burada e, ben plastik sektörünün e, sonuçları yönüyle değerlendirmek isterim.
Hı hı.
Plastik sektörü esasen e, bütününe bakıldığında e, dışa bağımlı bir alan gibi gözükmekte. E, üçe ayırabiliriz buradaki disiplini plastik sektörünün içinde. Plastiğin ham madde e, ihracat ve ithalatı yönüyle değerlendirebiliriz. E, mamul imalatı yönüyle değerlendirebiliriz ve bir de plastik işleme makineleri tarafı var. E, plastik ham madde, ham madde bakımından Türkiye maalesef maalesef ham madde fakiri bir ülke. E, burada e, zamanında petrokimya yatırımlarının e, yetersizliği ama sektörün buna nazaran çok hızlı büyümesi, e, birçok e, yanında bunun e, plastiğin beslemiş olduğu alanlar, birçok sektörün de hızla gelişmesi e, ihtiyaç, e, plastik ham madde ihtiyacı e, çok büyük e, nispette arttırmış. Halihazırda e, iki bin yirmi yılı itibariyle e, Türkiye geçmişindeki iki bin on yedide elde ettiği rekoru da kırarak yaklaşık on buçuk milyon ton plastik ham madde tüketimi gerçekleştirmiş ki bunun da yüzde doksanını e, ithalat yoluyla temin ederek gerçekleştirmiş. E, burada işin ihracat tarafına bakarsanız ham maddede tabii e, çok kısıtlı bir ihracat söz konusu ama mamulde durum farklı. E, mamulde e, Türkiye nette ihracatçı konumunda. E, totalde ne ihracat yapıyoruz? Şöyle bakmak lazım. Net plastik ihracatımız yaklaşık altı milyar dolar. E, Hande Hanım. Bunun yanında e, dolaylı ihracatımız tabii söz konusu. Plastik birçok sektöre de girdi tedarik ediyor. Bunu, burada da rakam yaklaşık on iki on iki buçuk milyar dolar. Bu e, dolaylı ihracat ve yarattığı katma değerle de iki bin yirmide otuz altı otuz yedi milyar dolarlık bir e, sektör büyüklüğünden bahsedebiliyoruz. E, son dönemde e, biliyorsunuz emtiaların genel olarak emtia fiyatlarında çok güçlü bir e, fiyatlama söz konusu. Bunun tabii alt nedenlerini de irdelemek lazım ama e, bu bizim sektörümüz için de geçerli. E, bazı kalemlerde yüzde yüzlere varan ham madde girdi fiyatlarında artışlar söz konusu. Bir de ürüne e, ulaşabilirlikle alakalı problemler var, e, sıkıntılarımız var. Bunun da e, yine sebeplerini irdelediğimizde e, özellikle mal hareketleri zincirindeki kırılma e, temel teşkil ediyor diyebiliriz. Burada e, tabii farklı sorgular da yapılıyor. Türkiye'deki e, petrokimya sektörünün kısıtlı olan kapasitesinin e, ihracatı içerideki yerli kullanıcı için de bir risk midir? Evet, risktir ama ben onu da inceledim. TÜİK'in on bir aylık rakamlarına baktım. Türkiye'nin ham madde ihracatında e, bir değişim var mı diye herhangi bir değişim görmedim açıkçası. Geçtiğimiz yıl değer bazında yapılan ihracat yaklaşık olarak bir nokta kırk beş milyar dolardı. E, bu sene ise bir nokta otuz, iki bin yirmi yılında ise düzeltiyorum, geçtiğimiz yıl iki bin on dokuzdan kastım bir nokta kırk beş milyar dolar. iki bin yirmi için, yirmi için ise bir nokta otuz üç milyar dolar. Buradaki sıkıntı hem sektörün daha fazla girdiye ihtiyaç duyup e, daha fazla üretim, e, üretim yapması, üretim kapasitesini yukarı çekmesi, e, hem de içeride girdi, girdi güvenliğini temin edecek bir altyapısının, altyapısının olmaması e, sektörün en büyük riski açıkçası. Hükümetimiz de bu noktada zaten e, ciddi e, atılımların, atılımlar e, planladı ve bununla alakalı çalışmalar yürütüyor.
Evet.
Malumunuz iki bin on sekizden bu yana stratejik sektörlerin içinde kimya sektörü var. Petrokimya da e, bu noktada süper teşvik paketlerinin içinde e, yer alan bir sektör ve ciddi de yatırımlar e, yavaş yavaş hayata geçirilmek üzere adım adım e, ilerliyor.
Hı hı.
Bunu da çok önemsiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu noktada da Plasfed Başkanı Ömer Karadeniz'e hoş geldiniz diyerek başlamak isterim. Ömer Bey, öncelikle dün e, dört e, iş dünyasının e, çatı kuruluşu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, TESK, TÜSİAD ve MÜSİAD'ın ortak bildirisini yorumunu almak isterim. Özellikle yatırım ortamı için fiyat istikrarı ve enflasyon vurgusu vardı. Dolayısıyla yatırım ortamını iyileştirme adına sanayici olarak e, neler yapılmalı, neler gerekli efendim?
Şimdi kesinlikle e, önem veriyoruz. Önem e, verdiğimiz bir konu bu. E, bir defa e, yatırım ortamının iyileştirilmesi konusu yıllardan beri üzerinde durduğumuz bir konu. E, bu nedenle e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği e, liderliğinde başlatılan bu toplantı gerçekten çok çok önemli bir toplantı olmuştur. E, bu, bu nedenle her şeyden önce, her şeyden önce bütün S T K'larımızın bu konuya gerekli önemin önemi vermesini e, özellikle söylüyoruz. E, bir defa yatırım her şeyden önce ülkemiz için çok gerekli bir konu. E, ülkemizin her tarafında yatırım yapılabilmeli, ülkemizin her tarafında yatırıma önemli değer verilebilmeli. E, bunun ön koşulu da e, yatırıma verilen önemin, değerin e, karşılığının alınabilmesidir. E, son dönemlerde e, dikkatle baktığımız zaman e, sana, e, sanayi ve e, üretim konusunda yeterli isteğin yatırımcı tarafından ortaya çıkarılmadığını, çıkmadığını görüyoruz. E, bunu bir defa teşvik edilmesi, e, kararlarda açıklandığı şekilde yeterince teşvik edilmesi gerekmektedir diyoruz. E, üretim ve sanayi e, bize göre de bu ülkenin olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Dünyaya baktığımız zaman gelişmiş ülkelerde e, yatırımın her zaman ön planda olduğunu görüyoruz. Yatırımın ve üretimin ön planda olmadığı bir gelişmiş ülkeyi hiç kimse gösteremez. Bu nedenle yatırıma e, gereken özeni ve teşviği e, kesinlikle vermemiz gerekmektedir. Bunun altını bir defa çizmemiz gerekiyor.
Peki Sayın Karadeniz, plastik sektörüne baktığımızda bu yılki gerek ihracat gerek yurt içi pazarda sektörel e, tablo neyi işaret ediyor? Hedefleriniz nedir?
Şimdi şunu e, Hande Hanım belirtmemiz gerekiyor. Pet, petrokimya sektörü içerisinde plastik sektörü gerçekten çok çok önem taşıyan bir sektör. E, altını çizmemiz gereken e, sektör ihracatımız bir defa salgının ilk dalgasının gele, geleneksel pazarlarımıza yayılması ile birlikte sert bir düşüş göstermiştir. Birçok sektörde olduğu gibi gerçekten sert bir düşüş göstermiştir. Fakat Haziran ayından itibaren e, herkesin dikkat ettiği üzere e, hijyen ortamı ve gerçekten plastiğin ne kadar önemli olduğunun vurgulanması anlamında güçlü bir performans sergilemeye başlamıştır. Bu kapsamda iki bin yirmi yılında ihracatımız bir önceki yıla göre miktar bazında yüzde yedi nokta altı artış göstermiştir. İkinci ve üçüncü çeyreğe baktığımız zaman Zayıf seyreden bir defa bir ham madde fiyatları vardır. Buradan yola çıktığımız zaman ihracat birim bedellerimizin bir defa düşmesine bu sebebiyet vermiştir. Bu dönemde özellikle Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatımızın arttığını gözlemliyoruz. iki bin yirmi bir yılında ise ihracatta artışın hızını kaybederek devam edeceğini, ihracatta artış hızını kaybedecek ama devam edecektir ve bu yüzde iki üç bandında bir artış e, gerçekleştiğini kesinlikle öngör, öngörmekteyiz. Arzu ederseniz ihracatımızdaki durumla alakalı on dokuz ve yirmi yıllarına dair bir karşılaştırma yapmayı da arzu ederim Hande Hanım.
Lütfen.
Burada plastik ham madde ve plastik mamul bazında baktığımız zaman plastik ham maddede yaklaşık e, bir, e, bir milyar dört yüz elli dört e, milyon dolarlık bir değer e, iki bin yirmi yılında bir nokta üç yüz yirmi sekiz milyar dolara e, gelmiştir. Yani yüzde sekiz nokta altılık bir düşüş seyretse de e, mamulde ise bu dört altı yüz altmış üç milyar dolardan dört sekiz yüz kırka yani yüzde üç nokta sekiz artışa gelmiştir. Şimdi burada bir altını çizmemiz gereken bir konu var. Her zaman bunu biz dile getirmeye çalışıyoruz. Ülkemizin bir defa en büyük açıklarından bir tanesi birçok sektörde olduğu gibi plastik ham maddesi, ham madde konularında plastikte de bir ham madde açığımız vardır. Bu nedenle bir defa ülkemizin e, kesinlikle hükümetlerin e, ham madde konusundaki açığı, e, bu eksikliğini gidermesi için gereğinin yapılmasını biz öncelikle e, diliyoruz ve e, gerçekten birçok sektörde olduğu gibi bizim ham madde konusunda da açığımızın giderilmesi demek, e, burada görülmüş olduğu gibi mamul ihracatının ithalattan çok çok daha fazla olması gerçeğini ortaya çıkartacaktır. Bu da ülkemize döviz bazında girdilerin çok daha fazla artış yapmasını gösterecektir. Bu arada bir şeyi de unutuyoruz. E, sektörümüze yapılan bir haksızlığı dile getirmeyi özellikle istiyorum. E, plastik dediğiniz zaman sadece işte ambalaj sanayi deniyor, inşaat sanayi deniyor vesaire. Halbuki otomotivin içerisinde de dünya kadar plastik var. Bu, bunun hakkını vermek gerekiyor. E, miktar bazında, kilo bazında baktığınız zaman neredeyse yüzde elli gibi yarısına varan bir e, şeyden e, bahsediyoruz. Bir üründen bahsediyoruz.
Tekstilde de öyle. Birçok konuda e, bugün e, dünyada e, dünyada derken ülkemizde e, otomotiv sektöründe her zaman birinci ihracat sıralamasına girmiştir. E, bugün e, kimya sektörü de genelde tekstil ve kimya sektörü kendi aralarında hep yarışma içerisinde olmuştur. Bazen e, kimya sektörü ki bunun için lokomotifi biliyorsunuz plastik sektörüdür. Bazen de tekstil sektörü öne geçmektedir. E, bunun içine baktığınız zaman kimya sektörünün içinde ve tekstil sektöründe plastiğin yeri tartışılamaz. Şimdi e, plastik mamuldeki bu tabloyu ortaya koyduğumuz zaman bir de plastiğin e, kauçuk ve işleme makineleri vardır. Burada baktığımız zaman yüz seksen sekiz nokta yediden yüz altmış dokuz nokta dokuz gibi bir rakama düşüş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada e, ithalat konusuna girdiğimiz zaman ham madde e, noktasında değer bazında baktığımızda sekiz iki yüz yetmişten yedi dokuz yüz elli üçe düşerken mamulde gene e, iki altı yüz altı iki beş yüz dört arasındaki bir tablodan bahsediyoruz. Bu milyar dolarlardan bahsediyoruz tabii. Total olarak iki ile milyon dolar çarpımı sonrasında.
Evet.
Ve bunun sonucunda sektör ihracatımız biraz önce söylediğim gibi ilk dalgasının geleneksel pazarlarımıza yayılması ile birlikte sert düşmüş olsa dahi Haziran Haziran'dan itibaren biraz önce söylediğim gibi güçlü bir performans sergilediğini görmüş oluyoruz Hande.
Evet, özellikle plastik notlarımı aldım. Plastik sanayi içerisindeki ham madde açığına çok dikkat çekiyorsunuz Sayın Karadeniz ve bu noktada da petrokimya daha fazla tesis yatırımlarının olması gerekliliği vurgulanıyor. Peki Sayın Karadeniz, özellikle tüm dünya genelinde karbon emisyonunun düşürülmesi noktasında çevreci yatırımları hız kazandırıldığı bir noktada plastik sanayi olarak siz bu teknolojik dönüşümün neresindesiniz sanayi tarafında?
Bu konuyla ilgili gerçekten takdirle karşıladığımız bir defa bir geri dönüşüm hamlesi var. Sıfır atık projesi var. Buna biz gerekli şekilde desteği vermemiz lazım. Nasıl desteği vermemiz lazım? Ben seksenli yılların başında bile hatırlıyorum. Sizler de gidip geliyorsunuzdur. Ee, yani çok fazla, yani yakın zamana da gitmeye gerek yok. Yani yaklaşık otuz yıldan beri e, gelişmiş ülkelere gidip gelenler çok yakından görürler ki e, mesela Belçika'ya gidiyorsunuz, Almanya'ya gidiyorsunuz, İtalya'ya gidiyorsunuz. İnanın her e, sokak başında e, geri dönüşümle ilgili yerel yönetimlerin yapmış olduğu birçok faaliyeti görürsünüz. Bu yıllardan beri hızlanarak devam ediyor. Bizde de son zamanlarda belli belediyeler Hükümetin başlattığı belli desteklerle beraber sahip çıkıyorlar ama yeterli mi? Hayır, yeterli değil.
Evet.
Yani yeterince şuna önem vermek gerekiyor. Bu ürün gerçekten altın değerinde sayılabilecek bir üründür. Bunun geri dönüşümünü olabildiğince desteklememiz lazım. Geri dönüşümünü olabildiğince kucak açmamız lazım. Yani biz belli belediyelerin hamleleriyle beraber iki üç tane sokak başına geri dönüşümle ilgili konteynerları koyduk, koy, koyalım, tamam, ama arkasını devam ettirelim. Arkasını e, yürütelim. Yoksa o iki üç tane konteyneri koymuşuz Hande Hanımcığım. Onu alıp da onu alıp da tekrar çöplüğe atarsak şayet ne anlamı kaldı bunun? Ne anlamı kaldı? Oradaki serveti boşa harcamıyor muyuz? Şimdi buna geldiğimiz zaman son yapılan hamlelerin de buna daha uygun olması, geri dönüşümle ilgili gerçekten gerekli hamlelerin ve gerekli önemin verilmesi gerektiğine ben kesinlikle ve federasyonumuz katılıyor.
Çok.
Bu yapılırsa zaten çevreyle ilgili de gerektiği şekilde önem verilecektir.
Hı hı.
Benim bir tarafım denizci tarafım var. İnanın denizlerdeki son yapılan hamlelerde e, Türkiye sahillerimizin on sene öncesine göre daha iyi bir noktaya geldiğini söyleyebiliyorum açıkça. Çünkü insanlarda bilinç artmaya başladı.
Evet.
Bu çok çok önemli. O bilincin artmasıyla beraber işte plastik, plastiğin e, dönüşümünü eğer
Aynı bilinci sanayi tarafında da e, belediyelerle ortak projelerde görmek istediğinizi dile getiriyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle.
Sayın Gülsün, size de dönmek istiyorum bu noktada. Özellikle plastik sanayinde geri dönüşüm noktasında ne yapılmalı? E, burada belki geri dönüşüm yatırımları nasıl desteklenmeli?
Hande Hanım, e, olaya sürdürülebilirlik yönüyle de e, bakmamız lazım. Başkanım çok güzel şeyleri ifade etti. E, geri dönüşümün e, genel çerçevesi yönüyle. E, dünyanın malum ka- e, kaynakları kıt. Bu kıt kaynaklarla e, insanlığın isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. <clears throat> Ve e, her geçen gün bu e, bu kaynakları daha fazla çıkardığımız takdirde gelecek nesillerin belki servetini de çalmış oluyoruz. Günümüz teknolojileri bu e, kullanmış olduğumuz malzemeleri tabii sadece plastik yönüyle de bakmamak lazım. Burada plastiğin yanında e, metal, cam, kağıt, e, yağ gibi birçok e, emtia, birçok malzeme bugün günün şartında geri dönüştürülebilme imkanlarına sahip. Türkiye'de bu noktada e, ciddi yatırımlar e, gerçekleştiriyor son yirmi yıldır.
E, plastikle alakalı şunu söyleyebilirim. Plastikte e, bir geçmiş bir teknoloji var. Türkiye'de de e, oldukça büyük bir kapasiteye erişmiş. Mekanik sistemle dediğimiz e, bunlar ayrı, önce ayrıştırılıp ayrıştırılma tesislerinde önce toplanıyor tabii. Ayrıştırıldıktan sonra da ısıl işlemden geçirilerek tekrar geri kazanılabiliyor. Hatta burada nitelikleri de tekrar e, eski e, kullanım yerlerinde imkan bulacak dereceye kadar da çıkarılabiliyor. Geliştirilme imkanı da sahip. E, günün şartlarında ise e, tabii teknolojinin gelişmesiyle bir de kimyasal geri dönüşüm e, söz konusu. Son on yıldır da kimyasal geri dönüşüm konuşuluyor. Türkiye'de de bu konuda e, ciddi yatırımlar yapılıyor. Türkiye'de RPET tesisleri var. E, yani e, polietilen tereftalat dediğimiz, P E T dediğimiz şişelerden bildiğimiz, aslında tekstilde bir o kadar yoğun kullanılan, e, üzerimize giydiğimiz kıyafetlerin içinde de olan e, ürünün tekrar geri kazanımıyla e, ciddi bir kapasite yaratılmış durumda. E, günümüz e, günümüzde uluslararası büyük e, firmalar, büyük markalar, P E T kullanıcıları özellikle RPET dediğimiz tekrar e, recycle edilmiş, geri kazanılmış ürünlerin e, kullanımını, ürünlerinde, kendi nihai ürünlerinde tüketimini e, kesinlikle belli oranlarla e, hem sübvanse edip hem de teşvik ediyorlar kullanılması yönünde. E, dolayısıyla e, geri dönüşüm her geçen gün önem kazanıyor. Bu noktada e, hükümetimizin e, sıfır atıkla alakalı e, ve depozitoyla alakalı uygulamaları, e, buradaki kanuni düzenlemelerini çok önemsiyoruz. Az önce başkanımın da ifade ettiği gibi burada tabii bu sadece hükümete düşen bir görev değil. Bu e, hükümetlerin yanında e, yerel mülki idarelere, tabii ki vatandaşlarımıza, özellikle çocuklarımıza, yani burada e, maalesef bizim jenerasyon ve bizden önceki jenerasyonlarda bu noktada bir bilinçlendirme e, imkanı olmadı. Dünya o dönem lineer bir ekonomiydi. E, üretiliyor, tüketiliyor ve bir kenara artı atılıyordu. Ama günün şartında döngüsel ekonomide e, bu artık bunların bir değer olduğu görüldü ve yeni yeni nesilde e, daha öğretim hayatının çok başında e, bunun e, önemi ka, önemini kavruyor ve çok da bilinçli yetişiyorlar.
Evet.
Ben gelecek yirmi otuz yılın çok da farklı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Buyurun.
Çok teşe- çok teşekkür ediyorum ben de değerli katkılarınızdan dolayı PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün ve Plasfed Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Karadeniz'e diyor ve
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hande Hanım, bir şey ekleyebilir miyim? Çok önemli bu konuyla alakalı.
bir cümle lütfen, süremizi tamamladık Ömer Bey.
Peki, Selçuk Başkan'a kesinlikle çok katılıyorum. Çok güzel konuştu. Biz çocuklarımızın geleceğini çalmayalım.
Evet.
Geleceğimiz, çocuklarımızın geleceğini çalmayalım, çevremize değer verelim. Değerlerimize lütfen sahip çıkalım. Söylemek istediğim bu. Çok teşekkür ediyorum.
Değerlerimize sahip çıkalım diyorsunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Karadeniz'e ve böylelikle bir iş dünyasını bugünlük burada noktalarken kısa bir ara, aranın ardından piyasa hattı programında Gizem Uzuner Gençtürk sizlerle birlikte olacak. Hoşçakalın.